yedi bölge, yedi renk, yedi kuşak öğretmen halk oyunları topluluğu Türkiye'nin yedi bölgesinden halk oyunlarını sergileyerek meslektaşlarına görsel şölen sundu.
yedi bölge, yedi renk, yedi kuşak öğretmen halk oyunları topluluğu Türkiye'nin yedi bölgesinden halk oyunlarını sergileyerek meslektaşlarına görsel şölen sundu. Kayseri İl Kültür Müdürlüğü birinci Alaaddin Keykubat Salonu'nda gerçekleştirilen etkinliğe Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, İl Milli Eğitim Müdürü Ayhan Teltik, sendika başkanları, öğretmenler ve aileleri katıldı. Programda birçok okul ve branştan öğretmenler Türkiye'nin yedi bölgesine ait yöresel halk oyunu gösterilerini sergiledi. Bu yapılan etkinlikle birlikte öğretmenlerin daha mutlu ve iletişim sahibi olarak hayatlarına devam etmelerini amaçladıklarını dile getiren yedi bölge, yedi renk, yedi kuşak öğretmen halk oyunları topluluğu koordinatörü Şule Yüksel, halk oyunları çalışmalarını öğretmenlerle yürüterek genç nesle bu oyunları ulaştırmak istediklerini söyledi.
Programımızın içeriğinde bu proje kapsamında öğretmenlerimizle birlikte yedi bölgemize ait halk oyunları faaliyetleri yürüttük. Bu yaptığımız çalışmalarda bugünkü yaptığımız programda sergiliyoruz. Amaç kültürel zenginliklerimizden biri olan, en önemlilerinden bir tanesi olan halk oyunlarımızın zengin çeşitliliğini gelecek kuşaklara aktarmayı sağlamak, aynı zamanda öğretmenlerimizin ders dışı bir faaliyetlerde bulunarak stres atmalarını, motive olmalarını, gerek okul hayatlarında gerek aile hayatlarında daha mutlu, daha iletişim sahibi olarak yollarına devam etmelerini sağlamak. Bugün yedi bölgemizden de halk oyunları, yani halk oyunlarına ait zeybekten horona, kaşıktan karşılamaya, tekeden horona kadar her türlü halk oyunumuz mevcuttur. Normalde proje kapsamında öğrencilerimiz de dahildi, ancak pandemi sürecinin olumsuz etkileri nedeniyle bu sene öğrencilerimizi projeye dahil edemedik. Öğretmenlerimize devam ettik. Halk oyunları bizi biz yapan en önemli değerlerden bir tanesi. Bizim gelecek kuşaklara ulaşmamızda en önemli meslek grubu öğretmenler olduğu için bu halk oyunları çalışmalarını biz öğretmenlerimize yürüterek gençlerimize, günümüz çocuklarına ulaştırmaya çalışıyoruz.
Değerli izleyenler, bültenimiz